Selamlar. Üniversitedeki arkadaşlarım için çalışmalar, ödevler, projeler, iş hayatında benim gibi çalışan arkadaşlar için, beyaz yaka arkadaşlar ve mavi yaka arkadaşlar için de gerçekleştirmesi gereken hedefler, projeler derken Ramazan ayı geldi. Ramazan ayında bitiriyoruz, bayram geliyor, bayram hazırlıkları derken Mart ayının sonuna geldik. Yani iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğini bitirmiş bulunuyoruz. Quarter one derler, çeyreklik derler, çeyreklik gözden geçirme derim ben. Yaptınız mı çeyreklik gözden geçirmenizi? Yapmadıysanız eğer şimdiki şu tarafta, şu tarafta göreceğiniz bir template hazırladım. Bu template'e göre ben kendi üç aylık çalışmalarımı kısaca gözden geçiriyorum. Hadi hızlıca şimdi şu taraftaki gözden geçirmeleri nasıl yapacağımızı, hangi taktikle çalışacağımızı kısaca anlatayım. Şimdi ilk sırada gördüğünüz pembe kırmızı renkli olan kısım sizin defterinize kaydedeceğiniz günlük ve haftalık notlardan çıkan anahtar kelimeler. Şu alt tarafı da totalde bir defter sayfası, iki defter sayfası gibi düşünün. Bakın şurası bir defter sayfası, bir, iki. Şu da diğer sayfa bir, iki. Totalde ben bu işe genelde üç sayfa ayırıyorum. üç sayfada bu işi çözersiniz ve üç aylık kendinizi bir gözden geçirme yapmış olursunuz. Kendinizi tartarsınız. Burada illa her şeyin bir arada bulunduğu ve süper faydalı, işte her kelimenin kıymetli olduğu bir şeyde düşünmeyin. Öyle bir tavırla yaklaşmayın. Burada bir anahtar kelime dahi size bir farkındalık yaratmak amacındadır. Bu farkındalığı yarattığınız zaman da bir sonraki çeyreklik dönemde kendinize daha net bir yol çizersiniz. Bu sizi kendinizi tamamlama yolculuğunuzda daha ileriye götürür. Bütün amacı budur. Burada ilk sayfada ben genelde sayfanın yarısına kadar tutuyor bende. Anahtar kelimelerimi yazıyorum. Ya bunlar etiketleme gibi düşünün. Etiket etiket veriyorum. Buradan kendi notlarımdan şöyle bir, e, birkaç örnek vereyim mesela. Mesela yazmışım ki iş yoğunluğu. Bu, bu bana bazı şeyler çağrıştırıyor. Bazı kodlu kelimelerim var mesela. Büyük harflerle yazdığım, e, kısaltmalar var. Bu kısaltmaları ben, e, yıl sonunda şöyle bir baktığım zaman hemen şey yapabiliyorum, anlayabiliyorum. O ay, o üç aylık periyotta, o çeyrekte neler yaptığımı anlayabiliyorum.
İşte keşfettiğim şeyleri de yazıyorum. Buradaki e, mesela çok basit bir örnek, kitap okumamdaki artışı da yazıyorum. Ama o çeyrek döneminde az kitap okuduysam kitap okumada azalış gibi bir anahtar kelime belirliyorum mesela. İşte örneğin yine iş hayatında çalışmalarımızdan ill, illaki denetimlere giren arkadaşlar vardır. Ben de çeşitli denetimlere giriyorum, çeşitli müşteri sunumları yapıyorum. Burada işte başarılı denetim sonucunu yazıyorum mesela. Ee, şöyle bakıyorum. Yeni uyguladığım metodları yazıyorum. Mesela son dönemde takvimde ben time blocking metodunu çok başarılı bir şekilde uyguluyorum. Onları yazıyorum. Time blocking ile ilgili de zaten bir videom var kanalda. Şuradan ben size izlemenizi öneririm. Böyle böyle bir anahtar kelime çıktısı oluşuyor benim defterimin ilk yarısında. Şimdi ikinci yarıda düşüncelerimi serbest bir şekilde yazıyorum. Burada önemli olan sizin hissiyatınız. İlla teknik detaylara girerek bir şeyleri anlatmak zorunda değilsiniz. Ee, bahsetmek istiyorsanız girin, yoksa daha çok duygu düşünceleri anlatın. Ben son yıllarda duygu düşüncelerini anlataraktan daha iyi yol aldığımı hissediyorum. Eskiden çok teknik yazıyordum. Çok fazla sayısal veri içeren e, cümleler, ifadeler kullanıyordum ama insan geriye dönüp bakınca orada hissiyatını arıyor. İşte iki sene öncesinin defterinizi açıp baktığınızda hissiyatı görmek istiyorsunuz. Bu yol gösterici oluyor. Bu kısma da bunları yazın. Sonra defterinizin üçüncü sayfasına dört başlık halinde kısa kısa o üç aylık periyotta neler yaptığınızı yazın. Bunlar şunlar. Mutluluk sebeplerinizi yazın. Bu aslında e, positive vibes, işte e, pozitif yönde beyninizi alıştırma metotlarından birisi. Siz kendinize mental olarak pozitif geri feedback vererek, geri pozitif geri dönüşlerle aslında kendinizi daha da e, mutluluk seviyenizi arttırmaya gidiyorsunuz. Buna benzer olarak şükür sebepleri var. Şükür sebebinizi yazın. Bu çok önemli bir alıştırma. Şükür sebeplerinizi yazdıkça böyle e, aslında insanın ihtiyacı olan küçük küçük parçaları buluyorsunuz. Çok büyük, e, işte çok paralar harcayıp, çok fazla yer görüp, çok gezip bir yerlere ulaşmaktansa şükür sebeplerini yazdıkça birer ikişer de olsa küçük şeylerin insana ne kadar mutluluk verdiğini keşfediyorsunuz. Sağlık durumu olmazsa olmaz. Kendinizin, eşinizin, çocuğunuzun, annenizin, babanızın sağlık durumlarını not alabilirsiniz. Bunlar ilerideki periyotlarda referans olması için işinize yarıyor.
Ve son olarak da üç aylık bir hedef koymanızı tavsiye ederim. Bu hedeflerin çok fazla sayıda olmasına gerek yok. Bir ya da iki tane hedef koyun. Zaten önünüzde üç ay var. Yaza kadar üç aylık periyotta koyduğunuz hedefleri gerçekleştirmeye çalışın. Aylık bazda da belki bu sayfaları açıp bakarsınız. Buradan bir referans alırsınız kendinize. Çeyreklik gözden geçirme için anlatacaklarım bu kadar. Mutlaka kendinizin değerlendirmenizi yapmanızı tavsiye ederim. Ben Türker Gültepe, bu kanalda yer alan bütün içeriklerin kendi kişisel deneyimlerimin bir yansıması olduğunu belirtir. Sizlerle tekrardan buluşmayı dilerim.